Düzeltmelerin de çok derin olacağını bu hisselerde düşünmüyorum. Çünkü beklenti sürekli diri olacağı için, her faiz indirimi bir beklenti yaratacağı için ya da faiz indirimi öncesi toplantılardan önceki indirim beklentisi de hisselerde bir potansiyel yaratacağı için çok derin düzeltmeler bu sektörlerde bu yıl içerisinde görmeyiz diye düşünüyorum. OYAKC'den ziyade bizim model portföyümüzde zaten Çimsa var. Çimsa da yine aynı şekilde son dönemde performansı kısa vadede baktığımızda iki üç aylık vadede iyi e, gitmiş hisselerden bir tanesi sektörün içinde ki bundan sonrasında da potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çok fazla OYAKC üzerinde uzatmadan dediğim gibi yirmi iki elli önemli bir seviye. Burası kırılırsa eğer aşağıda önemli bir konsolidasyon yakın zamanda olmadığı için düzeltme derinleşebilir. Bu seviye bence takip edilmeli diye düşünüyorum.
Peki Arzu Hanım için gelsin hadi bir Sabancı.
Sabancı Holding bakalım.
Hı hı.
Sabancı Holding, holdinglere bankası olan ve olmayan olarak bakmak bence daha doğru olacaktır ki zaten o şekilde bakıyoruz. Fiyatlamalar da o şekilde yapılıyor. Bankası olan holdingler daha pozitif fiyatlanıyor ki içindeki ağırlığa baktığımız zaman iştiraklerde Akbank'ın ağırlığı Sabancı Holding'de, Koç'ta olan Yapı Kredi ağırlığına göre daha fazla olduğu için zaten fiyatlamada bunun pozitifliğini görebiliyoruz. Yani Koç Holding grafiğine baktığımız zaman son iki üç ayda özellikle, hatta son altı ayda getiri olarak çok e, zayıf. Borsamızın bana göre en önemli hissesidir Koç Holding. Yani bir e, endeks hareketi Koç Holding eğer eşlik etmiyorsa çok güvenli gelmiyor bana ama son dönemde özellikle bu işte Yapı Kredi satış söylentilerinin vesaire ettiği e, spekülasyonlarla biraz negatif fiyatlamıştı. Sabancı Holding dediğim gibi banka ağırlığı biraz daha yüksek olduğu için ve Akbank'ın da rasyolarının, verilerinin, bilançosunun diğer bankalara göre daha iyi olduğu için, yani temel olarak baktığımız zaman şu an için en e, rasyoları en iyi duran banka, karlılığı en iyi görünen banka Akbank ve Sabancı Holding de bundan nasibini tabii ki alıyor. Zaten bir e, yükselen trend içerisinde devam ediyor. Düzeltme kanalı Temmuz'da başlayan düzeltme Aralık ayında son bulmuştu. Uzun vadeli bir e, trendi var ki geçtiğimiz iki bin yirmi üç Haziran ayından otuz üç liradan başlayan trend bu bölgenin altına sarktıktan sonra tekrardan bu trende tutunmayı başardı. Genel anlamda benim holdinglerin arasında pozitif ayrışmaya devam edeceğini düşündüğüm bir şirket ki kısa vadeli olarak yüz lira zaten Son günlerde bu bölgeye bıraktığı iğneleri görüyoruz. Yani bu hafta boyunca destek olarak çalışmış bir bölge. Psikolojik olarak da bizim borsamızda düz rakamların, bu fiyatların iyi işlediğini biliyoruz. yüz lira destek seviyesi, yukarıda da önceki tarihi zirve yüz on lira bölgesi direnç olarak takip edilebilir. Yeni bir pozisyon için yüz on liranın kırılması bana göre daha doğru olabilir. Çünkü burada daha önce yaptığı ikili tepe güçlü bir direnç seviyesi olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. Yani bu bantta trade edilebilir tabii ki. Yine trend devam ettiği sürece olumlu da bakıyorum ama yüz on lira direnci biraz önemli olacak, belirleyici olacak Sabancı'da.
Peki Sabancı'nın ardından sıra geldi şişeye. Şişe bakar mısın?
Şişe cama,
Bu ne saçma düşüş demiş Evren Bey.
şişe cama baktığımız zaman yayının başında konuştuğumuz işte Amerika ve Avrupa ekonomisinin karşılaştırması, ondan sonra Euro dolar tarafı, paritedeki durumlar, belki de bizim Borsa İstanbul'da en fazla etkilenen şirket Şişecam bunlardan.
<clears throat>
Yani direkt olarak şirketin Euro dolar paritesiyle grafiğin korelasyonuna baktığınız zaman trendlerin bile zamansallık olarak birbirine çok iyi oturduğunu e, göreceksiniz. Burada Avrupa'da bir e, toparlanma olmadan, dediğim gibi Avrupa ekonomisinde Euro dolar paritesinde bir onun üstünü görmeden hani